Allah'ın izniyle çok. Ne yapmalıyım ben şimdi? Onu orada bırakmalı mıyım? Oradan almalı mıyım? Nasıl çıkacak bu hayvan buradan dışarıya? Alıp bahçeme mi götürsem? Nasıl çıkacaksın oğlum sen? Seni atacaklar çöp kutusuna. Çöp arabası gelecek, seni de götürecek. Nasıl çıkacaksın sen buradan dışarıya? Nasıl girdin sen içeriye? Şuraya bak, hep ekmeklere bak. Yani şunu artık yemeklerinizi de ekmekleri doğrasanız da bu ekmekleri böyle atmasanız bunu kim ne yapsın böyle yani şimdi? Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbi. Bu hayvan orada nasıl girmiş, nasıl dışarı çıkacak bilemiyorum. Korkuyor da şimdi garibim benden. Ona bir şey yapacağım zannediyor.